11 ayın sultanı veda etmeye gün sayıyor artık. Arkasında ise bayramı getiriyor.
Bayrama şeker, şekere bayram. Şeker tadında bir bayram diliyoruz. İyi bayramlar Elazığ.
Ramazan bayramına artık sayılı günler kaldı. Haliyle eksiklerini tamamlamak isteyen vatandaşlar da Elazığ Kapalı Çarşı'nın yolunu tuttu. İşte çarşıda, pazarda bayram telaşı. Peki normalde ne kadara mal oluyor bir bayram alışverişi?
Normalde bir 10 bin liraya mal oluyor.
10 bin lira.
Evet.
Neler var peki bu 10 bin liranın içinde?
Her şey de var. Eti olsun, baklavası olsun, şekeri olsun.
Yani böyle her şeyden alırsak bir 10 bin tutar.
Maalesef.
Ceviz alacağım, badem şekeri alacağım, kadayıf alacağım. İşte gücümüz şeye yetmiyor, baklavaya yetmiyor. Tayyipçiyim ama gücümüz baklavaya yetmiyor.
Peki bir bayram alışverişi ne kadara mal oluyor?
Ya, fakir kendi bütçesine göre ya. Zengin olsam 20 milyara da mal olur.
Sana ne kadara mal oluyor peki?
Ya bana mesela çocukların giyimi karış 5, 3, 4, 5.
Ya fiyatlar cep yakıyor inanın ki. Hiç yaklaşılmıyor.
Neler alıyorsunuz? Fiyatlar nasıl?
Bayram şekeri, kolonyamız, misafirlere kadayıf, tatlı işleri.
Fiyatlar açıkçası almış başını gidiyor yani. Her gün farklı bir fiyatla karşılaşıyoruz. Umarım böyle gitmez, bir yerde dur denir diye düşünüyorum.
Vallahi şimdi görebildiğim kadar bir hareketlilik var. Ben tabii bize fırın kısmıyla yansıyan çok ciddi manada bir teveccüh var. Bizim bu seçim nedeniyle Elazığ'a gelen, dönenler var. Yağlı ekmek, peynirli. Bizim Elazığ hani yöresel bizim mesela. Bunlar da ciddi manada rağbet görüyor.
Ramazan hazırlıklarından sonra bayram hazırlıkları başladı. Ceviz içi, bayram şekeri, un, nişasta vesaire alışverişler yapıyorlar.
Çok güzel.
Neler aldık peki?
He?
Neler aldık?
Şeker aldım. Daha onu aldık şükür.
Ne kadar verdik aldığımız şekeri?
Bir kilo 160 mı? 160.
Yani paranın hiç kıymeti yok ki. Bir markete gittiğin zaman 400-500 lira anında gidiyor. Yani gene de bayram şeyi 1 milyardan aşağı tutmaz.
Tarihi yer Kapalı Çarşı'da hazırlıklar tamamlandı. Şekerler, lokumlar, kolonyalar tezgahlardaki yerini aldı.
Bayram telaşı bizde başladı da müşterilerimiz yok. Onlar da başlamadı. Bu sene madde sıkıntısı var. Maddi durumu değil kimsenin. Her sıkıntılarımız ondan dolayı biraz daha bekliyoruz. Birkaç günde bir hafta var hele bak hele. İnşallah birkaç güne kadar açılır.
Ya herkesin kendi durumuna göre en yükseği de var. Fiyat olarak yüksek olan da var.
Düşük olan şekerler de var. Yani şimdi 100 liradan 90 liradan başlayıp 250-300 liraya kadar olan şekerler var tabii ki. Herkesin bütçesine göre şeker mevcut.
Bayramlar elbette şekersiz olmaz. Bu yıl bayram şekerlerinin fiyatı 120 lira ile 300 lira arasında değişiyor.
Çarşı pazarda yoğunluk olsa da emeklinin yüzü gülmüyor.
Alışverişe çıktı bakayım para yok. <laughs> Nereden ala para?
Niye yok peki?
10 milyar parayla 18'de maaş aldım. Bugün ayın kaçı?
Bitti mi aldın?
Bitti tabii ama bak bakayım boş gezeyim.
Fiyatlar bütçeyi zorluyor mu?
Hanım kızım zorlamıyorum ha işte 130 milyona. Ha 150 milyon. Zorlamaz mı bu?
Fiyatlar hiç iyi değil.
Hangi ürünler için geçerli bu?
Bütün ürünler için.
Çıktık ama boşa çıktık. Çok pahalı, her şey alamıyoruz inan ki.
Cebi zorluyor mu?
Yani ben emekliyim. Ay 10 bin lira maaş alıyorum ben. 7 bin kira. Benim çocuklarım olmasa ben nasıl idare edeceğim? Allah herkesin yardımcısı olsun yavrum. Ya.
Ha vallahi alışverişe çıktık.
Yorulmuşuz. Neler alacağız peki?
Ya alırız da para olsa gönül ister her şey çocuğumuza alak. Hem abla 10 bin lira bir parayla. Ya biz evimizde şimdi ne alabilir? O gitti bir acı biber aldı 250 bin lira. Ya vallahi var ya. Yani bu fakir fukara ne olacak ha? Çocuklar diyor baba dede bize ne alacaksın bayramda? La oğlum ben sen ne alayım bayramda? Ne alacağım? 10 bin lira parayla ne alacağız? Bir ayakkabı 10 bin lira. Da. Bir ayakkabı 10 bin lira.
Herkesin bütçesi farklı. Kimi fiyatlardan şikayetçi, kimi gayet memnun.
Çok çok olsa 2000 lira. Ben 12 bin lira alayım. 2000 lirayı düştüm. 3000 lira da et aldım. Bak 1000 lira da çocuklara karşılık verdim. Kaldı 5000 lira.
Bir bayram alışverişi ise en az 2000 liraya mal oluyor.
Ya vallahi 8, 9, 10 milyona gelmez, 10 milyonla bir şey alınmıyor. Bir kilo şeker 250 bin lira, 200 bin lira. Ne alacaksın?
Şu anda yaptığım ödeme yaklaşık 2400 lira. Şu anda yapılan ödeme yani bayram için harcadığım işte ev için işte şekermiş, çikolataymış, ondan sonra benzeri şeyler.
Alışverişine göredir.
Yani ortalama bir fiyat çıkarırsan şu kadara mal oluyor diyebilir
2'den aşağı olmaz.
Ben şu anda tam alışveriş yapmadığım için bilemiyorum ama yine baksa nereden baksa bir alışverişi bir 2000 lirayı falan bulur herhalde.